Şimdi yine taraftar kimliğine geri döneceğim ama 100'den fazla temsilcilik olduğunu ben öğrendim. Daha yeni öğrendim. Bu videoya geçmeden önce araştırma yaparken biz öğrendim. 100'den fazla temsilcilik varmış Fenerbahçe tribününde. Sence bunlarla uğraşmak zor olmuyor mu? Yani bunları idame ettirmek zor olmuyor mu?
Şöyle şöyle özetleyeyim ben sana hemen. Şöyle özetleyeyim ben sana. Temsilcilikten kastın şimdi Cem Gölbaşı var bildiğiniz üzere Sefa abimizden bize armağan olan.
Hı hı.
Bu GFB'nin başında diye geçiyor. Şimdi bunun alt grupları var GFB'nin. Ünü GFB olsun, Devisoft GFB olsun, Boğaz Hooligans olsun.
Hı hı.
Yani bunlar var. Mesela bunun en büyük kolu zaten Ünü GFB oluyor. Ünü GFB zaten şu an şimdi 140-150'den fazla temsilcilik var. Bunları Bekir Başkan idare ediyor. Yani Cem Gölbaşı idare etmiyor. Alt grupları çünkü her grubun bir başkanı var.
Hı hı.
Şimdi Bekir Başkan'ın yaptığı şey de şu.
Hı hı.
Şimdi her okulda örnek veriyorum Üsküdar Üniversitesi'nde Ünü GFB var. Tamam mı? Ünü GFB'nin başında bir başkan var. Bir de yardımcısı var. O başkan yardımcısı var. Başkan yardımcısı var. Bir de mesela İstanbul Anadolu Yakası'nın bölge sorumlusu var.
Hı hı.
İstanbul bölgesinde sorumlusu var.
Hı hı.
Hepsi birbirinden yardımcı oluyor. Mesela örnek veriyorum bizim okula Anadolu Yakası şey bakıyor. Üsküdar Başkanı bakıyor.
Hı hı.
Üsküdar Başkanı'na mesela Anadolu Yakası Başkanı bakıyor. Böyle böyle idare ettiriyorlar. Yani tek başına Cem Gölbaşı ya da Bekir Berk Gökçek bütün okullara bakmıyor.
Hı.
Bakamaz zaten. Böyle bir şey söz konusu değil. Adamların da işi gücü var. Hangi okulla uğraşacak?
Aynen.
Yani 150 tane okulun 150'si de İstanbul'da değil sonuçta.
Yani bunlarla uğraşmak zor oluyor mu?
Zor oluyordur.
Çok zor oluyor değil mi?
Zor oluyordur.
Aynen.
Yani bizim okulda bile şu an 500 kişi, 500 tane falan üye var yaklaşık olarak.
Çünkü
Yani çok da uğraşılmıyor aslında ama uğraşılsa da zor olur. Uğraşmak zor.
geçmişteki FB ile yani Fenerbahçe ile şimdiki Fenerbahçe arasında, şimdiki FB arasında ne fark var?
Yani şöyle geçmişteki FB'den kastın bundan 3-4 sene önce mi 10 sene önce mi?
Yani geçmiş dediğimde ne anlıyorsan? Yani geçmiş aslında kendi nezdinde şöyle. Şimdi 10 senedir şampiyon olamayan Fenerbahçe takımı var. Yani sürekli bir yere gelip çöken.
Ya şöyle özetleyeyim ben sana. Tek şimdi aklıma olarak gelen bu eski Fenerbahçe dediğim kastı 2009-2010 sezonundaki Fenerbahçe ruhu geliyor benim aklıma. Hani kendilerinden gerçekten ödün vererek sahaya çıkan futbolcular vardı. Yani şimdi öyle değil. Yani tamam Fenerbahçe şu an iyi gidiyor olabilir falan ama o zamanki ruhla şu anki ruh bir değil. O yüzden o takım o zamanlar özleniyor. Bence eski FB daha iyiydi tabii.
Eski Fenerbahçe daha mı iyi?
Eski Türkiye'de eski FB'de daha iyiydi bana kalırsa.
Ya şimdi tabii ki de o zamanlarda hani Roberto Carlos'un falan geldiği zamanlar, David Kezman.
E tabii ya Roberto Carlos'tan kastım yok özellikle. Sadece işte Dirk Kuyt'ın hani tekmeyi kafa attığı pozisyonları olsun.
Tabii ki de aynen. Hı hı.
İşte maçı çıkarken yaptıkları konuşmaları olsun. Zaten soyunma odasında yapılan konuşmalar paylaşılıyordu eski zamanlarda. O zamanlar olsun maçtan sonra işte hiçbir şey yapmadan işte üzüntülü üzüntülü ayrılmaları olsun. İşte oyundan çıkarken işte yeniliyorsa oyuncuların ağlaması olsun. Ki zaten Avrupa Ligi'nde Baroni'nin direkten dönen pozisyonunda Fenerbahçe'nin girdiği durum olsun, anladın mı?
Hı hı.
Sonuçta takım bir Aşırı derecede üzüntü yaşadı. Yani şu an aynısı yaşansa kimsenin umurunda olmaz ertesi gün diye düşünüyorum. O yüzden eski Fenerbahçe benim için daha iyiydi.
Peki bu sorudan devam edeceğim. Bu soruyla bağlantılı. Sence 10 senedir Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının altındaki neden ne? Ne olabilir yani?
Ya bence şimdi katılan vardır, katılmayan vardır ama ben 3 Temmuz 2011 kumpasını düşünüyorum şahsen. Bu FETÖ olayları falan vardı. Yani zaten açıklamalarında da biz Fenerbahçe'nin içine giremedik söylemleri de vardı.
Hı hı.
Ya bana kalırsa olaylar da destekliyor ki zaten TFF'nin hakemlerin uyguladığı kararlar olsun, o zamanki olaylar olsun, Fenerbahçe otobüsünün kurşunlanması olsun, Fenerbahçe otobüsünün kurşunlanmasından sonra Trabzon'un yaptığı koreografi olsun, silahın ucuna koyulan şey, işte Galatasaray'ın yaptığı koreografiler olsun. Ben Fenerbahçe'nin desteklendiğini görmüyorum Türkiye Süper Ligi'nde. Bütün takımlar bir yana, Fenerbahçe bir yana olduğu için şampiyon olamadığımızı düşünüyorum şahsen. Tabii kendi hatamız da vardır. İlla ki futbolcuların, işte Fenerbahçe takımının işte kazanamıyorsa bütün hatayı da hakemde aramamak gerekiyor. Ama onların da payı büyük.
Şimdi az önce konuştuk. Crespo Vallecano'ya kiralandı. Sence bu karar doğru mu? Crespo Vallecano'ya ne kadar katkı sağlayacak? Fenerbahçe'deki oynadığı gibi Vallecano'da oynayabilecek mi sence?
Yani şöyle, Fenerbahçe'de oynadığı gibi oynayabilecek mi bunu kendisi gösterir ama bana kalırsa kiralanması mantıklı. Çünkü yer bulamıyor. Kadroda yer bulamadığı için yani oyuncunun aktif kalması lazım. Sonuçta kendini düşürmemesi lazım. Formda kalması için oynaması gerekiyor. Bu yüzden Valenciano'da yer bulur ama kendini gösterebilir mi bilmiyorum. Yani buraya geri dönmek istiyorsa ya da başka bir yere, daha üst düzey bir kulübe gitmek istiyorsa göstermesi gerekiyor.
Aynen. Şimdi yine Fenerbahçe transferiyle ilgili bir şey soracağım. Arda Güler şimdi Real Madrid'e gitti. Hani orada şimdi şans bulamıyor açıkçası. Yani kimse bunu inkar edemez.
Evet. Yani şöyle, formu düşük diye söyleniyor. İşte belki takım doktoru, onunla alakalı söylentiler var. Yani şimdi o detaylara çok da girmek istemiyorum. Onunla alakalı söylemler var. Formu düşük diye söylemler var. Biraz daha gelişmesi için söylemler var. Ya bazen de insan düşünmeden geçemiyor. Diyor ki madem formu düşük, madem gelişmesi lazım, sen neden bu oyuncuyu istedin?
Ha.
Hani madem oynatmayacaktın neden aldın? Anladın mı? Geçen yine bir söylemde vardı. Kiralanması söz konusu falan diye. Dedim ki inşallah bize kiralanır. Ama bir yandan da bize gelmesini de çok istemiyorum şu an. Yani Fenerbahçe şampiyonluk yarışında şimdi son dakikalar örnek veriyorum beraber eder 1-0 yeniyoruz falan. Takımı maçı daha garanti almak için gol atman gerekirken eskiden, yani geçen sezon böyle bir ihtimal yoktu. Biz son 60 dakikada 70. dakikada Arda'yı oyuna sokmaya çalışıyorduk. Şimdi Arda'nın hayranları çok olduğu için şimdi aynı durum söz konusu olabilecek. Bu yüzden de gelmesini istemiyorum şahsen.
Diğer soruma geçeyim. Seyirci ile taraftar arasındaki fark senin için nedir?
Ya şöyle, seyirci normal maç izlemeye giden insan, böyle iyi gün dostu diyeyim ben daha doğrusu. Çünkü Aslında Fener'in kötü gün dostu çok da yok zaten. Fenerbahçe kötü gittiği sezon bile full çekiyor statta. Son 3 sezon 4 sezona bakarsan, 4 sezondur daha iyi biliyorum.
Aynen.
O yüzden 4 sezon diyorum. Full yani her maç kötü gitsen, yenilsen bile çıkıyorsun yine full kapasite çıkıyorsun yani. Mesela Beşiktaş maçı vardı. Beşiktaş 4-2 yenmişti Fenerbahçe'yi Saraçoğlu'nda.
Hı hı.
O maç işte Cenk'in golünden sonra bazı arkadaşlar stadı terk etmeye başladı. Mesela o maçtan sonra normalde bir insan seyirci gelmez. Biz ne yaptık? Sonraki maça daha güçlü bir şekilde hazırlandık.
Diğer soruya geçiyoruz. Fenerbahçe senin için ne ifade ediyor?
Ya Fenerbahçe benim için çocukluk aşkı gibi bir şey yani. Çünkü bize babadan kalan bir miras bu. Biz de buna elimizden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyoruz. Öyle sevda diyelim ya. Bizim tek aşkımız var, o da Fenerbahçe.
Ya şimdi böyle şey muhabbet oluyor ya hep işte Fenerbahçeli adamdan harbiden olur. İşte böyle hani kadınlar Fenerbahçeliyse sevgiliniz ona bağlanır falan.
Ya şöyle, ya onun da zaten geliş noktası Fenerbahçe'nin 10 yıldır yani 9 yıldır şampiyon olamaması.
Cidden öyle yani. Aynen öyle.
Adamlar diyor ki yani 9 yıldır şampiyon olup olamayan bir takımı seven insan sizi bırakmaz. Hani Fenerbahçe'yi bırakmayan sizi asla bırakmaz kafasıyla diyor bunu zaten.
Aynen öyle. Ben buna birkaç şey eklemek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe aslında bir kulüp, bir taraftarlık Türkiye'de gerçekten holiganlıktan ziyade gerçekten bir aşk, bir sevda. Şimdi baktığınız zaman Hollanda'da, İsveç'te, Norveç'te bilmiyorum tabii ki de oralarda taraftarlık anlamında bir kültür olabilir ama Türkiye'de babadan oğula denilen bir muhabbet var. Gerçekten babadan oğula aktarılan bir sevda, bir gen bu. Velhasıl kelam bundan dolayı artık taraftarlık Türkiye'de bir kültür. Artık demeyeyim kültür yani.
Evet.
80'den 90'dan beri kültür. Hani o zamanlar dersin ki hani lan niye gelsin ki adam ya, anladın mı? O zamanki imkanlar doğrultusuna. Ama bir bakıyorsun Fenerbahçe'nin taraftarı full. Beşiktaş'ın taraftarı full. Galatasaray'ın taraftarı full. Bu bir ekol, bu bir kültür yani.
Zaten hani 3 takım varmış gibi zaten 3 büyükler var Türkiye'de bildiğiniz üzere.
Aynen, aynen.
Trabzon'u saymıyoruz. <laughs> Trabzon bizden değil zaten.
<laughs>
Yani Fenerbahçe büyüklüğü başka bir büyüklük zaten. Oraya hiç girmeyelim. Öyle sıradaki soruna geçelim istersen ya. Bu konu bitti.
En önemli soru bu. Aslında <laughs> sormam aynen o da görebiliyor şuradan.
Okuyamıyorum da buradan.
Fenerbahçe şampiyon olur mu? Çok önemli ve kritik bir soru senin için.
Net cevap mı vereyim, açıklayayım ya bunu şimdi.
Açıkla yani.
Ya şöyle, Fenerbahçe şampiyon normal şartlarda olur. Ama şartların normal olması lazım.
<laughs>
Hani bu bildiğiniz üzere Okan Buruk'un işte Galatasaray yönetiminin gerek konuşmaları olsun, işte bu ligi bitirtmeyi söyleyenleri olsun, işte maçlarında yaşanan hakem olayları olsun, işte penaltı olmayan pozisyonlara penaltı verilmesi olsun ki zaten penaltı bahçe falan diyorlar, Fenerbahçe falan filan diyorlar Fenerbahçe'nin penaltı kullandığı pozisyonlara. Ya baktığınızda çok adil bir yönetim söz konusu değil Süper Lig'de. Yani hiçbir takımda değil. Fenerbahçe'de de olsun, Galatasaray'da da olsun, Beşiktaş'ta da olsun. Ama bundan ne yazık ki en çok şikayetçi olan biziz.
Neden biziz diye bilmiyorum ama çünkü Galatasaray mesela kaybettiği zaman cingar çıkartıyor ama ertesi maç yenilince direkt susuyorlar. Çok yanlış bir davranış. Ya bunun için Fenerbahçe normal şartlarda şampiyon olur. Ki zaten gösterdiği oyunda tabii ki hataları var. Ama yani Galatasaray'a baktığınızda bu takım mı bu takım mı dersiniz? Yani tarafsız olarak bakmam gerekirse ben Fenerbahçe derim tarafsız olarak bile. Yani o yüzden olur normal şartlarda. Ama şartların normal olması gerekiyor tabii.
Aynen.
Onu da belirtmekten geçinmeyelim.
Ya tabii şimdi bu teknolojinin de ilerlemesiyle Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bundan artık çok etkilenmeye başladı. Hem olumlu hem olumsuz. Yani şimdi mesela benim hep çevremdeki insanlar, çevremdeki işte Fenerbahçeli insanlar hep şunu söylüyor.
Tabii.
Galatasaray işte şike yapıyor. Galatasaray bir türlü bir şekilde maçı kazanıyor falan diyorlar. Yani olağan dışı bir şey bence. Çünkü ben hem ne Galatasaray taraftarıyım ne Fenerbahçe taraftarıyım. Yani bu aslında olağan dışı bir şey bence. Çünkü teknoloji artık gerçekten futbolun içinde ve bunun önlenmesi gerekiyor. Ben şimdi takip etmiyorum, yakından takip etmiyorum Süper Lig'i ama hani bunun olmaması gerekiyor. Çünkü artık teknoloji çok gelişti. Otomatik olsaydı.
Hı hı, yer otomatik.
O sistem geldi. VAR sistemi zaten pandemiden beri devredeydi. E şimdi böyle olunca hali hazırda takımların ya da hakemlerin hata yapmaması gerekiyor. Ama şimdi tabii ki de yani 5-10 kişi Galatasaray işte ne denir sence?
Şike denir.
Şike <laughs> aslında şike denmez.
<laughs> Şike denir abi.
Galatasaray bir şekilde kazanıyor diyorlar. O yüzden hani ben de ne düşüneceğimi bilmiyorum.
Ya şimdi
Objektif bir kafa yapısı olarak.
son maçlara bakarsanız zaten Fenerbahçe'nin kazanma serüveni var. Galatasaray'ın onu yakalama serüveni var. Fenerbahçe'nin rakiplerinin Fenerbahçe'ye karşı oynadığı, sergilediği bir oyun var. Aynı şekilde Galatasaray'a sergiledikleri bir oyun var. Baktığınızda zaten Fenerbahçe'nin Gaziantep'te oynadığı maçta 1-0 kazanmıştı mesela.
Aynen. Son dakika.
Gaziantep Teknik Direktörü şey dedi hatta böyle kupa kazanmış gibi sevindiler falan. Adam şampiyonluk yarışındasın, seviniyorsun. Aynı şekilde Galatasaray da son dakikada mesela Gaziantep'e karşı 1-0 yeniliyordu.
Hı hı.
1-1 oldu. 2-1 oldu. Golleri iptal oldu. Onların pozisyonunu vermediler. Son dakikada penaltıdan tuttu. 3-1 attı mesela. Ama Galatasaray'a karşı böyle bir açıklama söz konusu değil. Ya da Galatasaray'a karşı sergilenen söylemler de bir değil.
Aynen.
Şimdi hakem hatalarına bakıyoruz. Diyorsun ki Fenerbahçe'ye hata tamam. Fenerbahçe'nin maçında da Fenerbahçe'nin lehine yapılan hakem hataları var. Okey, burada hemfikiriz. Ama diğer takımlara bakıyorsun, onlarda da var. Ama Fenerbahçe'nin yani Galatasaray'ın lehine daha fazla var.
Aynen. As.
Biz zaten şike mevzusu buradan geliyor. Bir de zaten daha önce Aziz Yıldırım'ın işte Galatasaray'ın efsanelerinden olan Hakan Şükür'ün açıklamalarına falan bakarsanız zaten Türkiye'ye şikeyi ilk getiren takım Galatasaray oldu.
Hı hı.
Zaten açıklanıyor.
Ama şimdi 10 tane takım var bunu yapar. Bir tanesi yakalanır, patlar. Ama Fenerbahçe'de mesela Aziz Yıldırım'ın bir söylemi vardı. Ben ne yaptıysam Fenerbahçe için yaptım diye bir konuşması var. Kesiti. Onu alıp işte şike mevzusuna getiriyorlar. Aslında o konuşma oradan gelmiyor.
Yanlış anlaşılmalar aslında doğurabiliyor yani.
Tabii. Hayır, bunları yanlış anlaşılma değil. Bunları o yöne çekiyorlar mesela. Bu çirkeflik oluyor. Yani aynen öyle.
Manipülasyon yapıyorlar yani.
İşte Fenerbahçe şikeci, Fenerbahçe falan filan carçurt muhabbeti çok dönüyor.
Ya aslında aynen yani aslında her takımın taraftarında olmaması gereken şeyler. Her takımın taraftarlarının arasında böyle tipler var. Yani bunlar aslında çok kötü ama yani her takımda vardır yani. Üçüncülük takımlarında da var yani.
Tabii tabii var.
O yüzden
Yani hepsinde var. Ama yani sonuca bakarsak o sene bu sene diye diye gidiyoruz ama yani inşallah o sene bu senedir.
İnşallah. Evet, şimdi sence Ali Koç taraftardan memnun mu?
Taraftar Ali Koç'tan memnun. Şu an için memnun. Yani çoğunluk kitlesi memnun daha doğrusu. Ama zaten Ali Koç sezon başında da söylediği gibi şampiyon yapıp gideceğim diye söylemişti. Zaten bildiğiniz üzere Saadettin Saran'ın açıklamalarında da ben ve ekibim hazırız. Hani bekliyoruz Ali Koç'un çıkmasını diye.
Başkan olmak için.
Evet, başkan olmak için. Ali Koç zaten bu sezon şampiyon yaparsa ki büyük ihtimalle bu gidişle yapacak.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'ın bir hatasına bakar. Fenerbahçe çünkü affedeceğini pek sanmıyorum. Ali Koç şampiyon yaptığı anda zaten takımı da 10 numara bir seviyede bırakacak ki zaten gelen oyuncuların yarısı gidecek. Hepsi 6 aylık olduğu için.
Hı hı.
Şampiyon yaptıktan sonra zaten Ferdi'dir, odur budur bunlar hemen yükseleceği için gidecekler çoğu. Ve Saadettin Saran geldiğinde de yeni bir kadro oluşturacak diye düşünüyorum. O zaman tabii İsmail Kartal da gideceğini düşünüyorum ben. Eğer bu videoyu seneye görürsek yad ederiz anılarımızı. O yüzden şu anlık memnun ama sezon sonunda zaten işler değişir. Tabii belli bir kitle Aziz Yıldırım hala istediği için onların konuşmaları çok da kayda değer bir konuşmalar değil.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Ali Koç ilk başlarda tabii ki de Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon sloganları vardı.
Evet, o ümidiyle geldik.
Çok aynen çok büyük
Stickerları Kadıköy'ün her yerine yapıştırmıştık zamanında.
çok büyük ümitlerle geldi Ali Koç ama şimdi beklenilen seviyeye kadar çıkamadı başkanlık olarak. Şimdi Fenerbahçe'nin 10 yıldır yaklaşık evet,
Ya ben şöyle söyleyeyim, lafını bölüyorum bu arada, unutma. Fenerbahçe Aziz Yıldırım'dan kurtulacağı zaman, Aziz Yıldırım'la zaten bizim sıkıntılarımızın olması sebepleri de bayağı uzun bir hikaye.
aynen,
Oralara hiç girmiyorum. Ondan çıktığımız anda Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon ümidiyle adamı, yani Ali Koç'u bir gazlamamız vardı. Yani bu bir nevi harekete geçirmek için bir tetiklemek gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü Ali Koç gerçekten baktığında tabii futbol alakası yok.
aynen,
Sadece paralı bir iş insanı. Yani kaliteli paralı bir iş insanı. O yüzden hani elden gelen her şeyi yapacağını düşünerek zaten bunları söyledik. Çünkü Aziz Yıldırım'dan sonra gelebilecek en iyi insan buydu o zamanlar.
aynen.
Tabii geldiği ilk 3-4 sene boyunca hiçbir şey yapamaması zaten bizi ve Seyircileri, bizi ve seyircileri diye ayırayım. Çileden çıkartmış olması normal. Yani kim olursa aynı şeyi yapardı ki zaten biz 9 senedir şampiyon olamamıza rağmen stadlar full çekiliyor. Hala susuyoruz. Ama Beşiktaş'a bakarsan sadece bu sezon kötü gitti diye işte yönetimi değiştirdiler. Onu değiştirdi. Şimdi taraftarlar işte futbolculara sırtını dönüyor maçta.
Aynen.
Hani bu istenmeyen davranış.
Ya olmaması gereken şeyler. Tabii taraftar sonuçta kulübün tek sahibi taraftardır. Asla hani kimseye kalmaz ne oyuncuya ne teknik direktöre ne başkana ama sonuç olarak ya aslında şu anda bence memnun olmalı taraftar yani.
Tam şu an memnun zaten.
Aynen.
Ama o ilk gelme serüveni o zaman bir hayal kırıklığına, evet, en azından o anları unutturmaya çalışıyor diyelim.
Evet, ilk başlardaki o hype'ı asla yakalayamazlar. Asla yakalayamazlar. Şimdi arada konudan bağımsız olarak bir iki tane daha soru soracağız. Çünkü sadece Fenerbahçe'den gitmek olmaz tabii ki de. Şimdi bir soru daha soracağım. Süper Lig hakkında ne düşünüyorsun? Bu konudan ayrı olarak şu anki bahsettiğimiz konudan. Sence Süper Lig nereye evriliyor? Neler olacak Süper Lig'de? Şu anki gidişat nedir?
Yani şöyle, Süper Lig'in ben durumunu hiç iyi görmüyorum. Özellikle bu hakemler ve TFF'nin duruşu karşısında. Yabancı hakem getirilmesi zaten bana kalırsa şart. Yani bu Türk hakemlerle çok da bir yere kadar gelişilmez. Onun dışında böyle bir sıkıntı yok.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Süper Lig'de son zamanlarda son 2-3 ay, 2 ay mı diyeyim? 2 ayda çok çalkantılı zamanlar oldu. Halil Umut Meler'in yumruklanması. Ondan sonra diğer hakemlere İstanbulspor maçında hatırlıyorsan başkan takımı sahadan çekiyor falan. Oyuncular oynamak istiyor. Yani bu tarz şeyler Süper Lig'i çok yıprattı son zamanlarda. O yüzden yani şimdi bundan çok büyük kulüpler de etkilendi. Marka değerleri düşüyor. Süper Lig'in marka değeri düşüyor.
Sponsorluklar azalıyor.
Sponsorluklar azalıyor, zarar veriliyor. Ya bunlar olmaması gereken şeyler. Şimdi baktığın zaman Premier Lig'de tabii Premier Lig'de Süper Lig'i karşılaştırmak olmaz ama hakemler çok sistematik, inanılmaz derecede sistematik, gaddar.
E tabii.
Aslında gaddar olunması gerekiyor. Ama Süper Lig'de şöyle bir anlayış var. Şimdi taraftar aslında taraftarın baskısı, toplumun, kamuoyunun baskısı da çok önemli. Yani hakem de ona göre hareket etmek zorunda. Şimdi bir ıslıklanmayla hakemin de moral motivasyonu dengeleri değişebiliyor.
Ya burada yabancı hakem kuralı burada devreye giriyor zaten.
Duyguları değişebiliyor.
Şimdi Türkiye'de doğan bir insan otomatik olarak ya Fenerbahçeli ya Galatasaraylı ya Trabzonlu oluyor.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi sen örnek veriyorum Fenerbahçelisin, Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetiyorsun. İstemsiz bile olsa Fenerbahçe'nin lehine karar verebiliyorsun orada.
Aynen öyle.
Ama bu da Galatasaraylıları kötü etkiliyor. Farz et ki Galatasaray şampiyonluk yarışında. Sen neden Galatasaray'ı böyle kötü bir duruma düşürüyorsun? Bu zamanda mevzuya giriyor, diyor ki Galatasaray şike yaptı. Buradan mevzu büyüyor zaten. Bunlar olmaması gereken davranışlar. Bu zaten Mehmet Büyükekşi'nin de terki diyar etmesini istiyoruz. Tek temennimiz o. <laughs> O gittikten sonra her şey düzelir diye düşünüyoruz.
Şimdiki sorumuza geçiyoruz. Bartu Elmas sence oynatılsaydı, şans verilseydi Ferdi kadar yararlı olur muydu? Şimdi biliyorsun Bartu Elmas kiralandı.
Ya doğru, Bartu Elmas kiralandı. Şöyle, Bartu Elmas'ın ben değerleneceğini düşünmüyorum. Çünkü oynatılabilecek Bir yeri yok. Nerede oynatabilirsin? Kimi çıkartabilirsin onun yerine? Bu yüzden kiralanması ve kiralandığı takımda kendini gösterebilmesi hem oyuncunun kariyeri açısından hem Fenerbahçe açısından daha iyi bir hareket oldu bence.
Aynen öyle.
Çünkü Fenerbahçe direkt bunu satsaydı, hani değerlenseydi derdi ki hani boşu boşuna satmışız, niye oynatmadınız falan. Ama kiraya verdiğinde diyorsun ki kendi geliştirip gelecek.
Aynen.
Anladın mı? Bu kafada olunca çok mantıklı bir hareket bana kalırsa.
Ya şimdi
Ki zaten az önce zaten bildirimi de gelmişti. Crespo da Valencia'ya kiralandı.
aynen.
Yani Crespo tabii gitmesini istemezdik. 55 bin taraftarı susturmuştu sağ olsunlar. O maçtan sonra kendini gösterdi. İşte bir sezon adam akıllı oynadı. Ondan sonra zaten kadro değiştirmeye başlayacak. Kendine yer bulamamaya başladı. O yüzden kiralanıp gittiği yerde kendini geliştirip tekrar geri dönmesi daha mantıklı olur gelecek sezon açısından.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Bartu Elmaz'ın Marsilya'ya gitmesi falan çok böyle inanılmaz derecede bence biraz garip oldu. Yani şimdi Mustafa Kapı transferini hatırlıyorsundur. Lille gitti. Ya bu tarz oyuncuların skalası belli oluyor. Mesela Emre Demir vardı. Barcelona 2'de oynadı. Barcelona'nın B takımında, ikinci takımında. Şimdi bu tarz oyuncular kendilerini belli ediyor açıkçası. Şimdi hani tabii ki de gururumuz, milli gururumuz. Altyapılarda oynadılar, milli takımda vesaire. Tabii ki de ona bir şey demiyorum ama gidiyorlar, kamuoyu gerçekten bu oyuncuları destekliyor, arkalarında duruyor. Mesela hatırlıyorsan Emre Mor Celta Vigo'ya gitti. Emre Mor tabii farklı bir klasmanda ama kendine taht yaptırmıştı. 7 numara Emre Mor falan. Hani bu oyuncular biraz daha böyle şeyi yakalıyor. Nasıl diyeyim size? Pohpohlanıyor. Kamuoyunun baskısından kurtuluyor. Çünkü Türkiye'de genç oyuncu olmak gerçekten çok zor. Şans veriliyor. Topu kaybediyorsun, önüne dönüyorsun, topu alıyorsun, pas atıyorsun. Bu anlarda tribünler inanılmaz derecede sana baskı yapıyor. Ya bunu hepimiz görüyoruz. Mesela Türkiye'de işte dediğim gibi hani Türkiye'de taraftar olmak bir kültür. Ama bunun yanında holiganlık da çok fazla var. Bunun yanında baskı da çok fazla var. Bunun yanında hani şimdi Beşiktaş'ın durumu gerçekten içler acısı şu anda. Yani hani Cenk Tosun aynen.
Evet, yani Beşiktaş'ta dalga bile geçemiyoruz şu an. O kadar kötü bir durumdalar.
Aynen Beşiktaş çok kötü bir durumda. Yani hani önceden olsa mesela dediği gibi harbiden işte Beşiktaş kötü, işte Beşiktaş'la dalga geçilir bilmem ne olur ama gerçekten artık içler acısı ve hani Demir Ege Tıknaz var mesela orada orta saha çok beğendiğim bir oyuncuydu. Ama son zamanlarda o kadar ağır, o kadar hantal kalıyor ki taraftar baskı yapıyor, daha kötüye gidiyor. Şimdi baktığınız zaman Emre Demir Barcelona 2'ye gitti. Pohpohlanıyor orada. Bu sefer buraya geliyor. Burada da taraftar baskı yapıyor. Dengeler şaşıyor. Yani ruh hali şaşıyor. İnanılmaz derecede bir anda tam tersine dönüyor kaderi futbol için diyeyim. Mustafa Kapı da aynı şekilde, Bartu Elmaz da aynı şekilde. Bunlar birkaç örnek ama tabii ki de elimizde Enes Ünal gibi örnekler de var diyeyim ve bu konuyu kapatalım.
Tabii. Ya zaten Hasan Arat'ın gelirken söylediği söylemler transfer transfer onu yapacağım bunu yapacağım tanıdıklarım var vesaire söylemişti. Fakat hiçbiri olmadı gördüğünüz üzere.
Aynen.
Zaten taraftar da bundan şikayetçi. Sen bir vaatle geliyorsan onu yapmak zorundasın ki bu Ali Koç'un ilk geldiği sezonla aynı bir durum. Ama Beşiktaş taraftarıyla Fenerbahçe taraftarı bir değil.
Beşiktaş taraftarı daha ilk sezondan sırtını dönerken Fenerbahçe 9 senedir. Yani Ali Koç geleli kaç sene oldu?
Bu 6 sene oldu aynen.
5-6 sene oldu herhalde. 6 sene 5 sene arkasını dönmedi. Zaten yönetim istifa çekiyorduk. Eyvallah çekiyorduk ama yani arkamızı dönmüyorduk en azından. Ama şimdi baktığınız üzere Beşiktaş'ta Fenerbahçe taraftarı biri olmadığından dolayı Hasan Arat muhtemelen sezon sonuna kalmadan tekrar gider.
Aynen.
Olağanüstü bir kurul yapılır, tekrar gider.
Muhtemelen. Aynen.
Yani %99 ihtimalle gider. Yani gelen insan da gelecek sezonu toparlar. Beşiktaş zaten yaklaşık olarak yarım sezon yeni başladı diyelim. Yarım sezon daha çile çeker. Gelecek sezonun ilk aylarında toplanmaya başlar diye düşünüyorum.
Gelecek sezon bence Beşiktaş hakkında, yani şimdi sorudan bağımsız olarak Beşiktaş hakkında şunu söylemek istiyorum ben. İnşallah kurtulur bu çileden. Yani gerçekten çok içler acısı bir durum var. Yani Fenerbahçe tamam tabii ki de hani taraftar atışmaları falan var ama gerçekten ben eğer Süper Lig'de Galatasaray ya da Fenerbahçe taraftarı olsaydım gerçekten Beşiktaş'a yani <laughs> acırdım yani, bunu söylemek istemiyorum, özür dilerim ama acırdım yani.
Acırdın değil mi? Yani kötü bir davranış. Mesela şimdi Trabzonspor'a bakıyorsun.
Kötü bir durum yani.
2 sene önce şampiyon oldu.
Aynen.
Adamlar şu an 4. sırada. Dün kime kaybetmişlerdi? Mesela Trabzonspor'dan örnek verelim.
Aynen.
2 sene önce şampiyon olmuştu. Hani geçen sezonki durumunu hatırlamıyorum bile. Yani 3 büyüklerden olmadığı için.
Aynen.
Mesela dün akşam Kasımpaşa ile oynadılar. 1-0 yeniyorlardı. Değil mi? 1-0'dan 3-2 yenildiler mesela.
Aynen.
Trabzonspor'un hiç taraftarının böyle bir söylemde ya da taraftarı sırtını dönme, işte yönetim istifa çektiğini duymuyoruz. Duyuyor musun sen? Ben duymuyorum.
Ben de duymuyorum. Bu arada Trabzon bak mesela baktığın zaman Galatasaray 5-1 yenmiş Trabzon'u. Çaykur Rize 1-0 yenmiş.
Ya o maç Galatasaray-Trabzon maçını hiç konuşmaya bile gerek yok. Şu an linç yiyebilirim ama <laughs> yani Uğurcan Çakır madem bu kadar iyi, bu kadar Altay'dan bile iyi diyorlardı zamanında hatırlarsan. Altay nerede kardeşim şu an? Uğurcan ne yapıyor? Galatasaray'dan gol yerken gol pozisyonunda yani bir şut pozisyonunda uzanırken elini çekiyor mesela.
Hı hı. Aynen.
Bu görüntülerde de var. Şimdi bakıyorsun diyorsun ki Trabzon taraftarlarının açıklamaları vardı mesela. Diyor ki işte Fenerbahçe 10 sene daha kazanamasın. Trabzon Galatasaray gelsin bizi her sezon yensin diyor.
Aynen.
Yani böyle bir taraftarlık yok mesela. Ben Trabzon'u takımdan bile saymıyorum.